Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda akıllı bileklik incelemesi gerçekleştireceğiz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hem kutusunu açacağız hem de ön incelemesini sizlerle paylaşacağız. İncelemesini de önümüzdeki günlerde burada bulabilirsiniz diyelim. Evet, Reeder'ın Reefit S2 Lite akıllı bilekliği işte şimdi GTV'de kutusu açılıyor. Evet, şimdi kutusunu ben tabii şöyle, yani yalan söylemeye gerek yok. Az önce açtık, hatta dağıttım ben ya. Şimdi çıktım. Evet, dakika bir gol bir <laughs> kanalda kutuyu açarken hepsini dağıttım ama hemen toparladım. Peki ne yapacağız? Bu kutu zaten dediğim gibi açıldı. Aslında yırtıldı bir parça. O yüzden kutuyu normalde açmayacaktım ama yırtıldı maalesef. Yapacak bir şey var mı? Yok. Artık bir şekilde yine inceleyeceğiz. İnceleme esnasında tabii bir şey daha vardı. Hemen şurada telefonumuzu da getirelim. Birazdan uygulamasına da bakacağız. Çünkü uygulaması var. Yani Reefit akıllı bilekliği kontrol etmek için, yönetmek için bir uygulama da var. Onu da sizlere göstereceğim. Şimdi kutu çok dandik aslında. Yani öyle bir şey yok. Çok önemli bir detayı yok ama normal sıradan dandik bir kutu işte. Geçelim bunu. Sırayla gidelim. Kablosu şöyle söyleyeyim, biraz kısa maalesef. Çok kısa olduğu için biraz şarj ederken sizi sıkıntıya düşürebilir. Çünkü ben video öncesinde kutuyu açıp şarj ettim. Çünkü videoyu yoksa sizlerle paylaşamazdık ön incelemesini. Yani o yüzden biraz zorlandık açıkçası. Hep şuralar hep çıkıyor yani. Hani kısa bir kablo olduğu için. Çok önemli mi derseniz inanın değil ama yine de aklınızda bulunsun. Kablosu kısa. Şimdi bu akıllı bileklik beyaz renginde bizlere geldi. İnceleme için şöyle bakalım, inceliyoruz ama siz böyle bir akıllı bileklik renk seçimi size bağlı. Yani aslında böyle bir şey size gelmeyecek, onu söyleyeyim. Beyaz geldi. İyi değil ama beyaz keşke olmasaydı. Tabii bu renkler zevkler meselesi olduğu için bazıları için çok güzel bir renk olabilir. O yüzden bir şey diyemem. Şimdi bu Reeder'ın S2 Lite akıllı bilekliğinin şöyle bir tarafı var. Yani şöyle baktığınız zaman bildiğin yani Mi Band 5 işte arkadaşlar. Çok bir fark yok. İnanın tasarım olarak, detaylar olarak öyle. Hatta neredeyse arayüzü de çok benziyor. O yüzden zaten insanların çoğu %99'u ne için alıyor? İşte Mi Band 5'e benzediği için, ucuz olduğu için alıyor. Dolayısıyla insanların tercihi işte bu yönde oluyor. Birazdan bakacağız gerçekten Mi Band 5'e yakın mı? Yani hani o detayı, o hissiyatı veriyor mu? Göreceğiz. Peki kutusunda başka bir şey yok aslında ama şöyle söyleyeyim, başka bir şey daha var tabii de. Şöyle çıkarsa onu çıkaramadım ama çıktı. Tamam. İşte bu arkadaşlar, bu ne derseniz işte şöyle koyarsam şu oluyor yani. Bu çok çabuk bozulduğu için, çıktığı için bunu ekstra yedek olarak bir tane göndermişler. İyi de yapmışlar. Gerçekten ihtiyaç olabiliyor. Bir de bununla uğraşmayın yani. <laughs> Mesela düşünsenize bunu nasıl bulacaksınız yani. Satın almaya kalksanız bile küçücük bir şey nasıl bulacaksınız, zor.
Şöyle saate bir bakalım. Daha doğrusu saat diyorum ama videoda saat dersem lütfen kusura bakmayın. Akıllı bileklik, yani biraz da saat formunda olduğu için hani özellik bakımından, şekil olarak değil tabii. O yüzden böyle şeyler diyebilirim. Bu arada bu video çok kısa olacak. Her şeyi burada bulamayacaksınız. Yani işte nasıl bağlanır, nasıl kullanılır, bunu önce bir kutu açılımı ve ön incelemesini sizlerle paylaşalım. İncelemeyi de birkaç gün kullanalım. Hatta bir iki hafta kullanalım, sonra paylaşalım. Yani tam bir inceleme olsun arkadaşlar. Öyle kutudan çıkarttık, inceledik olmasın diye öyle yapıyoruz. Şöyle bir dokunmatik hassasiyetine bakalım hemen. Şöyle açılsana, açıldı. Şimdi buradan işte menüleri görüyorsunuz. Ben size bir videoda göstereyim arkadaşlar. Bu arada dokunmatiği fena değil, yani çok kötü değil. Haberiniz olsun. İş görür bir dokunmatiği var arkadaşlar. Peki kolda nasıl duruyor? Aslında şöyle söyleyeyim, ben dedim ya hani video öncesi biraz bakmıştım nasıl duruyor diye. Kordonlar çok oturamıyor. Öyle bir durumu var ama şöyle hemen takalım, ben takabilirsem. Bu arada ben bileklik, yüzük, takı, kolye öyle şeyler sevmediğim için pek tercih etmiyorum. O yüzden kullanmayı da çok beceremiyorum. Heh, şimdi oldu. Ama biraz şey ya, şöyle bir bakalım. Bakalım şöyle. Hı. Biraz tam durmuyor arkadaşlar. Böyle bir yarım yamalak duruyor gibi duruyor ama idare eder. Gerçekten idare eder. Çünkü bu fiyatta da arkadaşlar alabileceğiniz budur. Yani başka da bir şey beklemeyin. Hani 100 kaç? 150 liraya şu an satılıyor. En ucuz hepsi burada da var ve 150 liraya satılıyor. Ve bu fiyata da olabildiğince bence makul duruyor. Mi Band 5 arkadaşlar 400 küsür TL, bu 150 TL ona göre. Yani 450 TL ile 150 TL arasındaki farka bakarak alın. Çünkü beklentinizi çok yüksek tutmayın. İş görür mü? Gerçekten görüyor. Şimdi ben bu bilekliği sizlerle paylaşıyorum ama öncesinde çok detaylı inceledim. Çok detaylı araştırdım daha doğrusu. İnsanlar memnun genel itibariyle. Yani bağlantısı olsun. Şarjı iyi gidiyormuş mesela bak. Yani şarj konusunda iyiymiş. İnsanların tabii kullanım koşulları da önemli ama genel söylediklerine göre 2 güne kadar şarj gidiyormuş diye söyleniyor arkadaşlar. Tabii şarjı nasıl bağlayacağınızı da zaten az çok biliyorsunuz. Şu çok zor mesela oluyor ya, bazen çıkamıyor ama bu çok böyle gevşek duruyor arkadaşlar. O yüzden zırt pırt böyle şarj olmuyor, şarj aldı, şarj almadı, şarj aldı diye size söylemeye başlıyor. Uyarı veriyor daha doğrusu. Yani bu çok böyle sert durmuyor yani maalesef. Böyle dayanıksız, çok da iyi değil aslında bu konuda.
Bu akıllı bileklik bu. Bir de ben size bir uygulama göstereceğim. Bu uygulama sayesinde kurulumu yapıyorsunuz. Hemen Play Store'a giriyorsunuz veya App Store'a girin bu arada. Fark etmez yani iPhone'da da kullanabiliyorsunuz. iPhone veya Android'de şöyle göstereyim. Fit Pro uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Fit Pro uygulamasını indirdikten sonra kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir size anlatayım, göstereyim. Bakın çok düşük puan almış. Yani aslında uygulama gerçekten iyi değil. İnsanlar memnun değil uygulamadan. Tasarımı çok kötü. Arayüzü çok kötü. Mesela uygulama kaynaklı olarak bağlantı çok kesiliyormuş. Bunu söyleyenler var. Bu şablonları gösterdim ama bir de şöyle açayım. Tasarımı pek hoş değil arkadaşlar. Maalesef uygulama iyi değil. Yani hani Xiaomi'nin işte uygulamasından çok çok geride bir uygulama olduğunu da görebiliyorsunuz. Bu uygulamayı tabii sadece bu işte Reeder'ın Reefit S2 Lite akıllı bilekliği için kullanmıyorsunuz. Birçok akıllı saat ya da akıllı bileklik bu uygulamayı kullanıyor. Dolayısıyla ortak bir uygulama, yani hani herkes tarafından kullanılan bir uygulama olduğunu da söylemiş olalım. Burada telefonda göstereyim dedim. Android'de zaten Android işletim sistemine uygun. Reeder zaten biliyorsunuz Android telefonlar üretiyor. Bu arada Reeder'ın bazı telefonlarının kutusunda da çıkıyor. Yani hediye olarak da gönderiyorlar. Hani öyle bir durumu da var. Onu da söylemiş olalım. Yani genel itibariyle işte bu birkaç saattir elimde biraz kullandım, işte kurcaladığım kadarıyla fena değil. Yani 150 TL'ye alınabilecek gerçekten en mantıklı akıllı bilekliklerden biri. Hatta başında geliyor. Yani hatta şöyle söyleyeyim, 200-300 TL aralığında bile şu an alabileceğiniz en mantıklısı budur. İnanın onu söyleyebilirim. Ama hani benim kafam rahat olsun, ben çok yaygın kullanırım, işte çok aktif kullanan bir insanım derseniz tavsiye etmem. Gidin Mi Band 5 alın arkadaşlar. Ama ya ben işte süs için alıyorum, hava atmak için alıyorum derseniz o zaman tam işinizi görecek tarzdan ya da türden bir akıllı bileklik olduğunu söyleyeyim. Ama alırken beyaz almayın, dediğim gibi size tavsiyem siyah almanızı tavsiye ederim. Evet, yakında birkaç gün biraz kullanayım. Sonrasında inceleme videosunu paylaşacağım. Uygulamaya nasıl bağlanıyor, nasıl kullanmamız gerekiyor, her şey bu videoda olacak diyelim. O zaman o videoya kadar lütfen bizleri takip edin, abone olun ve de abone olurken de destek olmak amacıyla kanala yorum atın veya beğenin. Onu da bekliyoruz sizden diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sorularınız olursa da yorumlara yazın. Cevap vermeye çalışırım.